Kuşadası İki Çeşmelik'te site içerisinde bulunan iki oda ve bir salon dairemizi size tanıtacağız. Bu bakımlı havuzlu sitede modern yaşamın kapılarını aralayın. Satışa sunulan bu özel daire doksan metrekare brüt ve seksen beş metrekare net kullanım alanı ile ferah ve konforlu bir yaşam sunuyor. İki oda bir planlı, iki banyolu ve Amerikan mutfaklı bu daire beş yaşındaki modern bir binanın dördüncü katında ya son katta yer alıyor. Asansör, balkon ve açık otopark konforunu sunarken site içerisinde yüzme havuzu, güvenlik ve peyzajlı sosyal alanlar ile ayrıcalıklı bir yaşam alanı sağlıyor. Doğalgaz kapıya kadar hazır, kat mülkiyetli tapuya sahip ve krediye uygun. Ayrıca daire yalnızca yaz aylarında kısa süreli kullanılmış olup neredeyse sıfır ayarındadır. Sessiz, huzurlu ve güvenli bir yaşam arayanlar için site içindeki dairemiz eşsiz bir fırsat sunuyor. Detaylı bilgi ve sunum için gayrimenkul profesyoneliniz Necdet Karalı'ya ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni fırsatlar için takipte kalın.